Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Footballmanager videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün adı sıkça Beşiktaş'ta anılan Bruno Genesio'yu inceleyeceğiz. Özellikle son günlerde Beşiktaş'ta anlaşıldığı konuşuluyor. Cuma günü özellikle maç öncesi Beşiktaş takımının başına geleceği konuşuluyor basında. Biz de bu ismi Footballmanager iki bin yirmi dörtte Beşiktaş'ın başına geçireceğiz ve bir sezon boyunca oyunu simüle edeceğiz. Bakalım Bruno Genesio hoca Beşiktaş ile bu kadroyla neler yapacak, ne kadar gidecek, Avrupa'da ve şampiyon, şampiyonluk yolunda, ligdeki şampiyonluk yolunda ve Avrupa'da neler yapacak merak ediyorum. Bunu hep birlikte görmüş olacağız bu videoyla birlikte. Video hoşunuza giderse like atıp abone olmayı unutmayın diyelim ve hemen Bruno Genesio'nun profilini bir inceleyelim. Futbolcu idare yeteneği on iki, motivasyon on üç, oyuncu potansiyel ve yeteneği on üç, taktiksel bilgi birikimi on olarak gözükmekte. Bruno Genesio'nun profili Footballmanager iki bin yirmi dörtte elli altı yaşında Fransız bir isim. Diziliş kısmına baktığım zaman hem ofans anlamında hem de defansif anlamında dört üç üç sistemini benimseyen bir hoca. Bu da Beşiktaş takımı için gerçekten, e, çok yatkın, çok uygun bir taktik. dört üç üç taktiği Beşiktaş'ta. Özellikle Solskjaer'i incelediğimizdeki önceki videoda dört iki üç bir kullanıyordu Solskjaer. O da çok başarılı olmuştu simülasyonumuzda. Ama şimdi Bruno Genesio'nun hem defansif hem ofansı dört üç üç olması, taktiğini hiçbir şekilde değiştirmemesi bakalım oyunda nasıl bir etki yaratacak, bunu ben de merak ediyorum. Oyun anlayışı dengeli konumda, pres tarzı düşük şiddetli, markaj kısmında da alan markajı yapıyor Bruno Genesio. Şimdi ben Bruno Genesio'yu oyun içi editör yardımıyla Beşiktaş takımına göndereceğim ve oyunu bir sene simülasyona bırakacağım. Bir sene sonunda bakalım Bruno Genesio Beşiktaş takımıyla neler yapmış hep birlikte göreceğiz. Bir sezon sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir sezonluk simülasyonun ardından tekrardan beraberiz. Bruno Genesio'nun bu sezonki istatistiklerine şöyle bir hemen bir özetle bakacak olursak elli beş maça çıkmış, yirmi dokuz maç kazanmış, on altı beraberlik, on da kaybettiği maç var Bruno Genesio'nun Beşiktaş'ın başında.
Yüzdesiyle
Bu sezon Beşiktaş'ın başında yüzde elli iki galibiyet yüzdesi yapmış Bruno Genesio. yüzde elli iki galibiyet yüzdesi önceki videoda ba-, bahsettiğimiz Solskjaer'den bir tık daha düşük olmuş.
dört
Bakalım genel olarak Bruno Genesio neler yapmış hep beraber görelim. Şöyle fikstüre girdiğim zaman Bruno Genesio Konferans Ligi'nde iyi başlamış, gruplara kalmayı başarmış. Gruplarda Rakov, Lille, Şerif Tiraspol grubuna düşmüş ve sanırım gruptan çıkmayı başarmış. Playoff'larda Sturm Graz gelmiş. Sturm Graz'ı rahat bir şekilde geçip içeride dışarıda Lille'le tekrardan eşleşmiş. Grupta da Lille vardı sanırım. Evet, grupta aynı grupta olan rakibiyle eşleşmiş ve son on altı turunda Lille iki maçta da kaybedip elenmiş. Bayağı yani şöyle bakıyorum, ligde bayağı bir maç kaybetmemiş Bruno Genesio. Ocak yirmiden itibaren e, Alanya maçı var arada bir. Evet, Alanya maçı var. Alanya maçını şey yaparsak yok. Burada Ankara Gücü maçı da var. Evet, Şubat Şubat ben dedim acaba Ocak yirmiden sonra hiç kaybetmemişim ama Alanya ve Ankara Gücü maçlarını gördüm. Aslında genel olarak baktığımız zaman da iyi bir seri yakalamış son maçlarda. Hemen Solskjaer'de baktığım gibi Bruno Genesio'nun da derbi karnesini sizlerle beraber incelemek istiyorum arkadaşlar. Bruno Genesio bakalım derbilerde neler yapmış. Trabzonspor'u kendi evinde iki sıfır mağlup etmeyi başarmış sezonun ilk haftalarında. Ondan sonra biraz aşağı indiğimde Galatasaray deplasmanında iki bir kazanmayı başarmış. Galatasaray deplasmanında gayet özellikle o kadroyla güzel bir sonuç elde etmiş Bruno Genesio. Fenerbahçe deplasmanında bir bir berabere kalmış. Trabzon deplasmanında arka arkaya hem Fenerbahçe hem Trabzon deplasmanında bir bir berabere kalmış. Bunlar da gene önemli. Galatasaray'ı içeride yenmeyi başarmış. Fenerbahçe'yi içeride berabere kalmış ve böylelikle Solskjaer'den ziyade Solskjaer'e göre de şöyle bir avantajı var. Derbi kaybetmeyen menajer olmuş Beşiktaş'ın bu başında Bruno Genesio derbi kaybetmemiş, namağlup bitirmiş derbilerin hepsini, bu sezon oynanan derbilerin hepsini. Genel olarak Süper Lig'de baktığım zaman da Solskjaer gibi o da Fenerbahçe'nin arkasında seksen yedi puanlı Fenerbahçe, şampiyon Fenerbahçe'nin arkasında yetmiş beş puanla Beşiktaş'ta o da Solskjaer gibi ligi, ligi ikinci sırada bitirmeyi başarmış. Bu beraberlikleri birazcık düşürse belki de çok daha iyi yerlere gelebilirmiş ama genel olarak baktığım zaman da çok iyi bir Beşiktaş gördüğümü söyleyebilirim. Sadece galibiyet yüzdesi Solskjaer'e göre birazcık daha düşük kalmış. Sezonun en iyi oyuncuları arasında da Kerem Aktürkoğlu ve Rashica'yı görüyorum burada. Genel olarak takım istatistiklerine baktığım zaman da, takım detaylarına baktığım zaman da bir doksan yedi puan ortalaması var Bruno Genesio'nun. Toplu oynamada üçüncü sırada. Kalesine en az şut çekilen ikinci takım olmuş. Ligde en çok gol atan dördüncü takım. En az gol yiyen ikinci takım olmuş Bruno Genesio'nun takımı. Kalesinde gö- gol görmediği maç üç.
En yüksek pas isabeti kısmında da birazcık tabii ki pas konusunda düşük kalmış Bruno Genesio. Aynı zamanda da namağlup seri kısmında da lider konumda, takımlar arasında dokuz maç üst üste kaybetmemiş Bruno Genesio'nun Beşiktaş'ı. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bruno Genesio'nun incelemesi bu şekildeydi. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Başka hangi menajerlerin veya hangi tarzda içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.